Merhabalar, oyunumuz The Sims dört Dine Out'a devam ediyoruz. Şimdi Burak'ı e, restorana getirdim çünkü işe gitmeden önce halletmemiz gereken şeyler var, ihtiyaçları vardı. Mesela pismiş. Hemen bir yıkansın. Bu sırada Gamze de buraya gelsin. E, bu bölümde şey yapmayı düşünüyorum. Buraya çadır almayı. Hani Outdoor Retreat'te gittiğimizde kullandığımız çadırlardan. Ondan alırsak belki burada uyumamız sorun olmayabilir. Çünkü sürekli eve gidip gelmek çok zor. Bir de Gamze'nin kıyafeti yine bastı bana. O yüzden sanırım yine değiştireceğim. Kitabıyla gelmiş, bak bak. Kapattı. Baktım diye utandı, kapattı. Bir fotoğraf alacaktım alt üstü. Şimdi benim Burak'ın özelliklerine şu an dikkat etmem gerekiyor. Çünkü işe gidecek. Hmm, iki saati var. Eğlencesi ve sosyalliği az. O halde yapacağım şeyi biliyorum. Tamam, Gamze ellerini yıkasın. Çok güzel. Gamze'nin hiçbir şey eksik değil. Ee, banyonu yaptıktan sonra Gamze'ye de ki heh, bulutları izleyelim. Hem eğlencen artar, hem sosyalliğin artar, hem de besinlenmiş olursun. Hı. Üç hızını alayım da hızlı hızlı hemen yapsın. Hadi hadi. Uf, bir saatin kaldı işte. Tamam yeter, çok yıkandın. yirmi bir, kırk beş saniyesi falan kaldı. Ha, bunu istiyoruz zaten. Yes. Bunu yapamazsın. Bunu yaptırırız.
Ah, Busta Bay.
Sauna.
Go.
Aa, saunamız falan yok.
Maybe Grow.
Şu an sauna hiç koyamam çünkü para yok.
Aquito Borg.
Hızlandırayım falan. Hı. Orada takılın işte. Açlığı artmaz ama olsun. Hı. Parti oldu. Tamam, iş zamanı gelince de işe gidersin hemen.
Kanjula. Shmishta.
Olur.
Ooh.
Şurayı da on birde açalım. Tam on bir olsun açalım. Evet. elli beş, elli altı. Tak, açtık.
Arvado Ket.
Şimdi gelsinler. Aa, restoranımıza masa falan ekleyecektik. Neyse. Aa, şu puanlarla bir şey yapabiliyor muyuz? Ben de ona bakayım. Hmm. Meal Rush. Ee, yok bu değil de. Bunu almışız. Ee, bakalım ne yapabiliriz? Değil de. Heh, şu Fast Eaters'ı alalım. Çabuk çabuk yesinler gitsinler. Hı. Heh, Scarlett geldiği gibi çalışmaya başladı. Aferin sana. Ha, bu arada sen işe gidecektin, evet. Unuttuk senin işini. Bak biri koştura koştura geliyor. Scarlett'ın abisi ya da eşi. Bilmiyorum artık. Kimse. Heh, çok güzel. Ben de seninle ilgileneyim. Hoş geldin Erik.
Bir de bu sırada yemek yesem çok güzel olacak. Çünkü açlıktan ölebilirim. Ölmek istemiyorum.
Siwa Kimba?
Ya bu arada kurbağalarımı çiftleştireyim ben.
Vadish Zomas.
Ee, seni seninle.
Ah, Vadish.
Yeni bir tür elde edemedik. Olsun. Burak işe gitti. Harika.
Anchibi.
Eğlencesi hala düşük ama olsun.
Kelkadas.
Ee, sen yemek yerken aynı anda insanlarla konuşabilirsin bence. Sana demiştik. Oo. Hemen hadi bakalım gel. Sen dur.
Squaz Nerfka.
Dominik. Tamam. Gamze'nin kıyafetini değiştireyim. Hı. Mortimer da geldi.
Grick, Bruna,
Sana da merhaba.
Sneeze.
Hoş geldin. Yalnız birden herkes gelmeye başladı.
Gabanush.
Hostumuz hepsini oturtuyor yerine. Heh, aferin. Tamam. Herkese merhaba dedikten sonra sana bir check on table diyelim.
Ah, Nopsa.
Hı. Tamam. Bu arada senin e, level'ın arttı mı? Hmm, şundan yaptırmıştık sana.
Dag dag.
Ee, bakalım bir saniye. Şeye bakmak istiyorum.
Oh,
Bu aşçımız dört olmuş. Bir de training'e para ödedim de dört oldu. Yoksa daha olmuyordu yani.
Ah.
Scarlett'la abisinden çok memnunum. O yüzden onlara bir training e, yaptıracağım. Onları Meyra'yı yakında atabilirim işte. Sevmedim.
Woo.
Hı. Sana da merhaba diyelim. Sen yeni geldin. Tamam. Şimdi üç hızını alayım. Herkes hızlı hızlı. Oturun yerinize hadi. Böyle bekliyorlar boş boş.
Nizuk Rubin.
Hadi bakalım.
Penny Rujenga.
Hı, sen de oturmuşsun. Sana da bir check on table diyelim. Sen yeni mi geldin? Yo, buradaydın. Ha, sen yeni geldin.
Badish.
Bella da yeni geldi. Gözümden kaçamazsınız. Ha, demişim zaten. Yeni gelmemiş. Gözümden kaçmış. Şimdi gelmiş. Hayır, şimdi gelmemiş.
Hey. Pendola.
Ee,
Siwa Kimba.
yes. Tamam, çok güzel. Ee, traininglerini verdik. Ha, ay, Alexander da geldi. Çok güzel. Yalnız bu bölüm herkes ailecenek gelmeye başladı. <laughs> Ailecek neyse, ailecek gelmeye başladı. Çok güzel. Çok konuşuyorsunuz yahu. Kafamı şişirdiniz. Herkese siz geç bir yerinize otursanız da. Bak yine kendi yaptığı yemeği beğenmedi. Hiç kusura bakma canım, senin için masa falan şey yapamam. Ayarlayamam. Bu arada buraya bir masa daha atsa mıydım acaba? Hmm.
Sure.
Yetecek mi acaba bu masalar bize? Siz şuna otursanız. Sen de çocuğunla... Senin çocuğun değil ki. Senin çocuğun mu? Sen kimsin? Dur. İsmini göremiyorum. Evet, senin çocuğun. Sen de senin miydi? Evet. Siz de şu masaya oturun. Ailecek yiyin işte. Ben neredeyim? Ne yapıyorsun sen orada? Kaldır onu. Allah Allah. Aferin, kaldır. Yalnız hostumuz da hiç çalışacağına öyle. Niye unsatisfied falan mısın sen? Niye çalışmıyorsun? Hadi bir şey yapalım. Terfi verelim. Gel. Ee, buradan değildi. Şuradandı. Heh, iki. İki ol. Sen de iki ol. Ee, şuradan. Sen de iki yapalım. Ama sen hiç öyle bir şey yapmayı düşünmüyorum şef. Çünkü aa, şunu dikkatli yap diyelim. Tamam. Hey, çok çalışıyorum ve fark ettiğine sevindim dedi. Fark ederim tabii ki de, gözümden kaçar mı? <laughs> Hadi bakalım. Şimdi Scarlett'a da terfi verelim. Meyra'ya da Meyra, Mayra artık nasıl okunuyorsa şefimize de diyelim ki dikkatli çalış. Hı. Scarlett de aynısını söyledi. Ama niye yerinize oturmuyorsunuz ben anlamadım. Şey yap. Bir şey yap. Oh, bekleyelim bakalım, ne yapalım. Çocuk da burada. Sensin. Annesini burada gördü galiba ilk defa. Evden birlikte gelmediniz mi siz? Evet. Aa, bir dakika. Nereye gidiyorsunuz? Yemeğinizi yediniz değil mi? Hayırmış. Ben şunları kaldırırım. Scarlett, sen oturanların e, isteklerine bak lütfen. Bu arada kızımız yine kokuştu. Yalnız insanların şurada bekleme huyuna hiç gıcık oluyorum. Hatta ne shower yapalım. Aa, inspiration için bunu da yapabiliriz. Ben de ilk gün hatırlıyorsanız şey yapmıştım bura. Hmm, şu bimlerini e, yaptırayım da potion alayım diye uğraşıp durmuştum. Ama tabii biriktirememiştik potion'un parasını, parasını değil puanını. Onun için uğraşıp durmuştum. Hiç uğraşmama da gerek yokmuş aslında. Şunu da yapalım. Ve size de bir merhaba diyelim. Bir saniye. Sizin de fotoğrafınızı çekeceğim.
Ooh.
Hop. Çocuk bana bakın. Bu tarafa bakabilir miyiz? Heh. Tamam. Çok güzel.
Oh, Mudia.
Siz bir de siz. Hı. Keşke buraya otursaydım Mortimer. Benim bütün fotoğraf şeyimi kıstın yani.
Yes.
Nasıl çekeceğim? Hı. Bana bakın bana.
Zoy.
Hepsi birbirine el sallıyor. Tamam. Bu bölümümüzün adı Mutlu Aile Tablosu. Evet. Ailecek gelmişler. Döndüremedim. Ha, şöyleydi. Hop. Gamze ne yapıyor? Hala banyo yapıyor. Yalnız bu banyo ne kadar uzun sürdü? beş yüz tane fotoğraf çekmişim. Acaba kötü banyo aldığımız için mi oldu? Hiç yapacak bir şeyim yok şu an. İdare edeceksiniz tatlım. Sıra be. Yeter, çık artık, çık. Burada insanlar seni beklemekten bir hal oldular. Bak yarısı gitti bile. Bu arada kaç dakika oldu restoran açalı? Ee, saat oldu. yedi saat. Tamam artık şeyi kapat. Müşteri alma.
Waboose.
Tamam sen gelebilirsin. Sen kapatmadan önce gelmiştin.
Dag dag.
Welcome welcome. Hop. Hızlanalım. Hı.
Vinkapa Baru.
Oh. Notification.
How?
Aa, buralar full olmuş. Dolmuş. O yüzden tamam sildik. Hadi bakalım. Herkese dedik mi? Merhabalı şeyler. Oyunumda böyle bir kasma var. Niye böyle oluyor anlayamadım. Hı, size dememişiz. Size de diyelim. Sizi şuraya alalım. Gitti oraya oturdu. Neyse olsun. Şimdi restoranım üç yıldızlık bir restoran. Üç buçuk ama sizler niye ikisiniz? Mary hala bir şey yapamadı.
Wazaru.
Yeminle yakında ikinci şefi alacağım galiba ben. Ee, ama ikinci şef için bir tane perk point lazım galiba bana. Ee, şuradan değil de. Bu da değil. Neredendi? Heh. yedi yüz elli. Tamam, biriktiririm ben bunu. Bugün birikir herhalde. Bir sonraki bölüme şefimizi alırız. Aa, bundan tezgahımız yok. Çok harika. sekiz yüz elli sekiz burada var. iki yüz üç burada var. Evet. Tamam, başka müşteri gelecek mi? Gelmeyecek bakayım. Oo, kimse yok.
Tamam. İlgilendin mi onlarla da? Sizinle ilgilendik mi? İlgilenmişiz. Neyse, seninle ilgilenmedim. Hadi gel seninle de ilgilenelim. Check on table. Evet, zamanında geldi dediler. Sevindiler. Ben de sevindim. Teşekkür ediyorum. Ee, şu yirmi bin rezervi yapsak iyi olur aslında. Tamam. Bakalım fanın eksik. E, o yüzden neyse tek başınasın, ben seninle funny funny bir muhabbete gireyim. Şakalar yapalım. Nasıl fikir? Şunu da ben üç hızını alayım. Aa bak siz dört oldunuz. Çok güzel. Siz de dört oldunuz. Sizin yemeğiniz gelince siz de dört olacaksınız. O yüzden harika. Yes. Gamze'nin kıyafetini yine mi değiştirsem acaba? Heh, Burak geldi. Burak tabii nereye gitti? Oraya gitti. Burak Kaya buraya gel. Uf, bana ölmüş. Açlığı ölmüş. O yüzden ne yapalım biliyor musunuz? Ee, Burak'a önce bir yemek yedirelim. Bir yemek ye. Yemek yerken aynı anda kitap da okuyabiliyorsun. Ve kitap oku. Tamam, çok güzel. Sen öyle takıl. Sen Nancy ile funny funny konuşmaya devam et. Sizin de yemeğiniz geliyor. Tamam, çok güzel. Hı. Hadi Scarlett. Git, aferin. Şunu yine üç yıldızını alayım ben. Heh, dört yıldız ayrıldılar. Ha, dört yıldız olması az mı kaldı? Çok mu kaldı? İlla şey mi gelmesi gerekiyor? Gurmenin mi gelmesi gerekiyor? Servis ve yemek karitem. Hı. Evet, aşçımın kalitesizliğinden oluyor. Aşçım zaten çok sakar. Anlamıyorum ki. Bak. Aa, gayet de friendly servisimiz var canım. O kadar ilgilendim. Hadi bunu diyeyim sana. Zaten yemek verilecek olan tek sen varsın. Diyebilirim sanırım sana. Bak yine bir şey yaptı kadın. Vay arkadaş ya. Hı. Sen ortalığı temizle. Yalnız tek tabak aldı gitti. Hepsini alsana eline. Tek tek tabak mı götürülürmüş? Hadi bakalım aşçı yemeğimizi... Ne oluyor bu Gamze'ye ya? Kızım niye tek tek götürüyorsun tabakları? Hepsini birden topla götür. Allah Allah. Burak ne yapıyor? Burak hala tense. Fanı berbat. Ben sana bir şeyler oku dedim. Kütüphanede kitap mı yok? Niye okumuyorsun? Hah, bunu oku işte. Varmış. Cebinde varmış. Cebinde değil. Hmm. Inventory. Inventory. Her ne okunuyorsa. Ah, dört yıldız olduk. Yalnız çok komik. Dört yıldız oluyoruz. Üçe düşüyoruz. Dört yıldız oluyoruz. Sonra beşe çıkacağız. Geri dörde düşeceğiz. Dört buçuk olacağız. Karışık işler. Bir saniye durun. Dırırırım. Sizi şöyle yemekle çekeyim ya fotoğrafınızı. Kadın boş boş masa çirkin oldu. Hı.
Un Kim Lamina. Quar?
Bella ne anlatıyor?
Axawa. Skiba Glosh.
Bella oyun hakkında konuşuyor.
Wiboo.
Diyor ki çocuğuna, karnenin hepsini beş getirirsen sana oyun alacağım diyor. Bilgisayar alacağım.
Wixona Sarspa.
O şeyden, konsoldan alacağım. Konsol mu? Oyun kolundan alacağım diyor.
Sibawum Flurry.
Evet. Çocuk da nasıl mutlu görüyorsunuz.
Levite
Evet. Şunları ben toplayayım yine tek tek. Aha bozulmuş, bir yer bozulmuş. Hayda. Ha sana demişim. Sen ne yapıyorsun? Kitap okuyorsun. Tuvalet de bozuk. Sinirim bozuldu yeminle. Ya sen niye üzgünsün yine?
Nolfik.
Sosyalliğim az diyor. Tamam, sosyalliğin sizin yüksek. Oo, tuvalet bozuk. Tuvaleti var. Eğlencesi düşük. Sosyalliği düşük. Enerjisi düşük. Burak az daha ölecek misin de. Ee, tuvaleti yaptıktan sonra tuvalete girebilirsin. Ama tabii şu an değil. Aa, Scarlett. Ay altına yapmış. Ay Allah kahretmesin seni. Nancy yemeğin geldi mi? Gelmiş. Yedin mi? Yemiş bitirmiş bile. Aferin. Aferin. Hep böyle ol. Ha, kedi banyomuzu kullanıyor. Neyse iyi, bu da iyi. Siz de yemeğinizi bitirin.
Pinkubu.
Ondan sonra ben seninle konuşmaya geldim. Tamam konuşalım.
Wabarani Bayou.
Nasıl geçti günün?
Hibu Anama.
Neler yaptın bugün?
Arno.
Friendly, friendly, friendly değil. Funny konuşalım. Şakalar yapalım sana. Benim de Gamze de tuvalete gelmiş yahu. Herkesin birden tuvalete geliyor. Bu ne?
Gribine.
Evet, Scarlett yorulmaya başlamış. Kaç saatte yoruluyorsunuz siz? on iki.
Huh?
on iki saate kadar iş yapıyor musunuz yalnız? Ben onu anlamadım mesela. Gamze bir şeyler anlatıyor heyecanlı heyecanlı. Ne anlatıyor Gamze? Diyor ki tuvaletim geldi, çık da gireyim diyor. Evet haklı. Kız haklı. Uf. E sen de sıkıştın. Tam Gamze çok sıkışmış gibi duruyor. Yani Gamze'nin sıkışma durumunu bilmiyorum ama. Evet Gamze sen. Yine dört yıldız olduk. Siz de gidiyorsunuz. Tamam çok güzel. Hepiniz gittiğinize göre artık burayı kapatabilirim. Evet. Ee, aa, interaction'ımızı, etkileşimimizi iyi bulmuşlar. Servis ve kalite fena değil. Ee, hepsi natural şeysindeler. Unsatisfied olan yok. O yüzden e, Gamze kovmuş. Ben Gamze'ye önce girsin dediydim. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bu arada Burak sen tuvalete girdikten sonra üç yıldızını alalım. Heh, şurayı bir temizle. Ay. Gamze yalnız ölmüş ölmüş. Dur. Girme bir tuvalete. Burak orayı tem- Yalnız bu ne? Pislikten öldü öldü. Bakın bakın. Tuvalet pis. Yerler pis. Sen niye hala üzgünsün? Yine low social. Ya sizi bir sevgili yapsam da artık şunlardan Aa, utanmasanız.
Uh. Oh.
Sosyalliği, eh, fanı berbat. Ne yapalım? Şuradan Gamze de ortalığı temizlesin. Bak bak. Tuvaletin haline bak. Orayı temizle, yeri temizle. Sonra sen heh, bunu çöpe at. Sonra da şuraları bir... Hayda. Bu nedir? Burada elimize attığımız şey bozuluyor yahu. Dur. Allah aşkına Gamze, şöyle bir fotoğrafını almazsam içimde kalır. Yap, yapamadım. Şu kamera ayarından bir şunu seçecektik. Şu kamera ayarını bilmiyorum da ötekisiyle her şeyi yapamıyorum. Yok. Ha, çekemiyorum. Neyse çekemedim yahu. Anladınız işte siz beni. Şöyle yaparsam sanırım. Heh, tamam. Belki de bunu koyarım kapağa. Hiç belli olmaz. Ama ötekisi daha çok hoşuma gitmişti. Bu hiç iç açıcı bir kapak olmadı. Scarlett da suyumuzu bitirdi yeminle. Hadi hadi mesai bitti çoktan. Git. Suyumuzu bitirmene gerek yok. Buraları da temizleyelim. Tamam, buraları temizledikten sonra şuraları da bir toplarsan acayip mutlu olurum. Yalnız buraya bir masa almam gerekiyor ama çok da paramız yok. Bakalım kaç paramız var? dokuz yüz kırk sekiz. Çok değil ama idare edebilecek kadar. Şimdilik bizi kurtarır. Gamze hala tabakları tek tek almakta ısrarlı. Bu neymiş? İyi. Pis yerde yıkadığı için ellerini şey yapmış. İğrenmiş. Kötü olmuş. Sen burayı temizle.
Uh. I. Oh.
Ben hiç uğraşamayacağım.
Oh.
Zaten ne ara sabah oluyor, ne ara akşam oluyor hiç bilmiyorum. Bu ne kadar, bu ne hız anlamadım gitti. Bari sen topla buraları, Gamze toplamıyor. Ne yapalım? Hadi bakalım, hadi bakalım. Hı. Bak bak sen de tek başına tek tek topluyorsun. Ne yapayım? Hepsini şöyle şöyle ben mi atayım artık? Atayım, ne yapayım? Uğraştırıcı olacak ama. Bu arada heh, Gamze ile muhabbet edebilirsin. Ayrıca ee,
Ah. Ooh.
izleyin, yıldızları izleyin. Yıldızları izlemek iyidir.
Benarla Musti?
Nasıl tutamıyorum ha.
Ah.
Heh.
Boomkaro.
Niye atamıyorum?
Böyle bir sıkıntım var benim bu oyunda. Atamıyorum bunu, neyse. Ya da attığımda fark. Gamze yine yemeği beğenmedi. Ay ne yapayım beğenmeyeyim. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Ay. Hadi yıldızlara bakın. Ölmezsiniz inşallah. Ay Burak birazdan bayılacak. Benim bu bölüm için çok güzel planlarım vardı.
Cardo Sabi.
Sizi sevgili yapacaktım.
Atrun Sekeyum.
Hı. Tuğba bunu sevmedi ya. Hı. Aferin. Yatın öyle. Bakın. Tamam yeter artık eve gidin. Neyse biz de bu bölümü burada bitirelim. Şöyle hatta size şu şekilde veda edeyim. Gamze ile Burak'la veda ediyorum.
Zorb. Fazil.
Edemiyorum. Şu kamera ayarına hiç girmek istemiyorum.
Pemsa.
Heh.
Berumis Wixu.
Bakın bakın. Tamam size şu şekilde veda ediyorum.
Kubu.
Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.